Ve sevgili Aslan Burcu, hadi bakalım biz seninle bu videoda karşılaştığımız andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir, hangi enerjiler geliyor sevgili Aslan Burcu için hep birlikte odaklanıyoruz ve çekiyorum. Güç kartı. Ha, şimdi çok net bir tablo var burada sevgili aslanlar. Ee, sana çok e, acele acele bir şey söylemeye gelen birisi var. Çok acele acele sana bir haber getirecek bu hafta. Ve e, bu getireceği haberle birlikte sen birazcık e, böyle şok etkisi yaşayabilirsin. E, hemen bir şeyler yapmak zorunda hissedebilirsin kendini. Şimdi bu kişi e, bu haberi getiriyor ama kaynağından çok emin değilim ben buraya baktığım zaman. Yani şöyle bir durum, e, bir şey oldu diye sana anlatıyor. E, fakat sanki o yaşadığı olayı mı biraz abartıyor ya da hani olan olayı mı biraz farklı aktarıyor bilmiyorum. Duyduğu şeyi mi tam anlamamış? Çünkü e, öyle olmayan şeyler de var. Yani bu hafta bir aksiyon alacaksan eğer, acele acele bir aksiyon alacaksan, e, burada şunu bilmelisin belki de, e, işin gerçeği öyle olmayabilir. Duyduğuna göre değil, kendin e, bakacağın, gerçekten öyle mi? Bu kişiyle konuşacağın, emin olacaksın, ondan sonra bir aksiyon alacaksın. Burası çok önemli diyor sevgili Aslan Burcu. E, çünkü bu işin sonu bir yere varacak. Yani bir bitişe doğru gitmeye kadar e, varabilir burada duyacağın haberler. E, belki bir iş ilişkisinin bitmesi, belki bir e, ilişkinin bitmesi, bir sorun yaşanması. O yüzden hani haber getirene bir emin miyiz bu kişiden diye bir bakmak gerekebilir. Değnek Kraliçesi, Kılıç Ası, Para Onlusu, Azize Kartı ve Kupa Dörtlüsü. Şimdi burada da e, seni düşünen birisi çıkmış sevgili Aslan Burcu. E, özellikle de bir buçuk iki hafta önce, sen bu videoyu izlemeden bir buçuk iki hafta önce sanki aranızda ya bir böyle bir sesli görüşme olmuş ya da e, karşılıklı buluşmuşsunuz. Bir buçuk iki haftalık bir süresi var bunun ve şimdi e, bu kişi seni çok düşünüyor. Fakat bu kişinin hayatında bir takım problemler var. Daha çok da e, hani başkası mı var diye sana belki düşündürüyor ama başkası değil. Başka problemleri var onun. E, Eğitim hayatı devam ediyorsa okulu olabilir veya e, işiyle ilgili bir takım problemler olabilir. Sanki bunlara çok yoğunlaşıyor, odaklanıyor da aşka pek sıra gelmiyor gibi e, görünüyor sevgili aslan burçları. Devam edelim bakalım.
Adalet kartı, değnek dörtlüsü, kılıç ikilisi, mahkeme, kılıç dokuzlusu. Şimdi burada şöyle bir durum var, bir tartışma. Evet, bir gerginlik var gibi sevgili aslanlar. Yani bu hafta biraz gerilebilirsiniz. Ee, hakkım olanı almak istiyorum diyorsun. Ya da hani bunu bana söylemeni hak etmedim. Bu davranışı hak etmedim deyip bir tepki gösteriyorsun. Bu tepki biraz sıkıntıya sebep olabilir. Yani evet, tabii ki hak etmediğin bir yerde durmayacaksın. Ee, ya da hak etmediğin gibi sana davranan bir insanla muhatap olmayacaksın. Orası ayrı bir konu ama tepki gördüğüm için e, bunun sanki tepkiyi verdiğinde sen zararlı çıkıyorsun. O yüzden e, belki geri adım atmak, sadece susmak ve hani bir şey söylüyorsa yanıtsız bırakmak karşı tarafı. O saldırgan enerjiyi almamak daha doğru olabilir. Çünkü çok saldırgan bir enerjiyle sana gelip böyle bir şeyler e, empoze etmeye çalışan, böyle üstüne yıkmaya çalışan birisinin varlığı burada söz konusu olabilir. Devam edelim bakalım. Para ikilisi, kupa ikilisi. Ay, burada çok güzel bir iş var aslan burçları. Ee, çok güzel bir iş anlaşması. Hatta şu anda hani parasal olarak da sana çok iyi gelecek bir iş anlaşması bu. Bereketli, yarayacak yani buradan gelen para e, sana yarayacak görünüyor. İşine yarayacak, kullanacağın e, bir para, güzel bir para gelecek. Ama sanki ben burada bir tek seferlik iş gibi görüyorum. Tek seferlik e, uzun süre yapılacak. Belki bir aylık bir proje, iki aylık bir proje. Ama güzel para getirecek olan bir iş var. Hani böyle geçici işlerde çalışan arkadaşlarım var ise ya da proje yapan, proje bazlı e, çalışan arkadaşlarım varsa. Para dokuzlusu, kılıç beşlisi, kılıç kralı, değnek şövalyesi, aşıklar. Burada da uzun süreli bir ilişki görüyorum. Bayağıdır e, devam eden bir ilişki bu. E, sevgi var ama artık başka bir şeye dönüşmesi gerekiyor diyor bu sevginin kartlar. Sen bunu istiyorsun ve ondan bir takım beklentilerin var. Hani beni seviyorsan işte evliliğe gidelim. Ya beni seviyorsan gerçekten hani artık senden farklı şeyler görmek istiyorum gibi. E, sanki ondan beklentilerin olduğunu söylüyor. Ve kendisi de bu beklentilerin farkında. Hani bilmiyor, haberdar değil falan öyle bir durum yok. Biliyor. Senin ne istediğini çok iyi biliyor. E, fakat daha da zamana yaymak istiyor. Yani o şu an olduğu halinden memnun. Sen de mutlu olursan hani ikimiz bu şekilde mutlu olalım, böyle gidelim Hani şimdi durduk yere bir sorumluluk altına girmeyelim falan gibi düşünüyor. Sanki ciddiyet söz konusu olduğunda birazcık e, geri adım atmaya hazır e, gibi. Sen de biraz baskı yaptıkça kaçıyor gibi hissettim sevgili Aslan Burcu. Devam edelim bakalım. Şimdi e, burada sen bir şeyle savaş veriyorsun, mücadele veriyorsun Aslan Burcu. Yani sanki insanlara karşı bir mücadelen var senin. Ya bir fikri fikrini anlatamıyorsun onlara. E, ya hani onları kendinden hep ayrı görüyorsun. Bir ayrı bir yerdesin yani. On, sana göre sen ayrı bir dünya, onlar ayrı bir dünya. E, ve bu insanlarla hani hmm, bu hafta da bir e, gergin durumun söz konusu olabilir. Bu haftayı işaret ediyor. Gerilmeden bahsediyor. Ve sen sürekli bir şeyleri ispatlamaya çalışıyorsun ama hani ispatlayabileceğin bir şey yok. Yani belki bu insanları hayatından çıkartmak e, ya da artık hani o kadar ciddiye almamak daha iyi olabilir senin için. Peki güzellerim, şimdi mesaj kartlarımızdan çekeceğim. Şöyle bir açıyorum. Tabii ki abone olmadıysanız buraya kadar abone olalım aşağıdan. Abone ola basalım. Çünkü benim enerjilerim biliyorsunuz ki sadece abone olan arkadaşlarım için. Güzel abonelerim size çıksın diyorum. İyi olan şeyler. Böyle niyet ediyorum. Çünkü benim de enerjimi böyle yükseltiyor. Madem siz yükseltiyorsunuz, abone olanlar yükseltiyor benim enerjimi. Madem ki e, sizler hani beni motive ediyorsunuz daha çok video çekmem için, o zaman yorumlarımda size güzellerim. Olmayanlar hemen aşağıdan abone olalım. Melis de mutlu olsun. Şimdi sorunuzu sorun bakalım sevgili aslan burçları. Ben ne çıkarsa kartlarda her zaman onu yorumluyorum. Ne gösterirse kartlar bana neyi işaret ederse onu söylüyorum. Sorunuzu sorun ve çekiyorum. Bak, burada bir e, özür dileyecek birisi var. Bir özür var burada. Bir özür. Belki bir doğum günü bahanesiyle. Bir özür dileme durumu. Ya da birinin doğum günü olabilir. Ee, birinin hatasından dönmek isteyeceğini söylüyor. Sana bir hani zeytin dalı uzatacağını söylüyor bir bahaneyle. <clears throat> Ve ben burada e, senin bu kişiyi evet bir şans vermek istediğini ama birazcık da hayalperest bulduğunu görüyorum.
Ee, biraz daha gerçekçi olmasını isteyebilirsin bu kişinin. Ee, sanki hani böyle geleceksen ama sen diyeceksin ki biraz daha gerçekçi ol ya da gerçekten hani özür dilediğini, kalpten özür dilediğini ben nasıl bilebilirim? Bana bunu ispatla gibi bir e, çıkış yapabilirsin bu kişiye karşı. Böyle hissettim, böyle gördüm güzellerim. Şimdi eğer ki kendiniz için bize sorular sormak, detaylı uzun yorumlar almak isterseniz aşağıda link var. melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.